Herkese merhaba anam. Herkese merhaba. Ya sağ olun. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yatağımın üstünde stres çarkı nasıl çevrilir, nasıl şey yapılır, onu göstereceğim. Evet, 3 tane stres çarkım var. Anam bir dakika. Şimdi gösteriyorum. Bu benim ilk stres çarkı. Bunu babam bana hediye etmişti. Tabi eskiden küçüktüm. Aseton ile stres çarkı nasıl hızlandırılır diye bir video izlemiştim. Bak o abi. Bir daha böyle videolar yayınlama, çok kötü olur. <laughs> Sonuç bu. Küflendi. Yani küflendi değil de. Çok bakın. Şöyle yapıyorum, hemen duruyor. Şuralar eridi tabii ki de. Şuralar böyle oldu. Biraz eskidi. Bu benim ilk stres çarkım. Bunu babam bana almıştı. Şimdi ben eskiden yani ilk şey yaptığımda bunu asetonlamıştım. O çok hızlı dönmüyordu. Sonra ben bunu kendim biraz daha hızlı çevirmeye şey yaptım. Şimdi böyle daha hızlı dönüyor. Bu bana hediye geldi. Bu da çok sessiz. Bunu da babam bana hediye almıştı. Bu böyle bir stres çarkıları 100-150'den daha fazla bir fiyat olarak daha hızlı döner ve daha pahalı olurlar. Bunun fiyat ortalaması 25 lira, 30 lira. Normal stres çarkı. Bu Toyshop'tan almıştı babam. Bunu 50 lira falandır diye düşünüyorum. Yanlış hatırlamıyorsam ya da 45 veya 35 lira olması lazım. Bu da 25 lira. Şurası çıktı. Bu da 100-150'den fazla bir para, belki 200 liradan fazla da olabilir. Çünkü böyle stres çarkları hem hızlı ve hem fiyatı daha fazla diyorum size. Hadi şunu böyle takalım. Şimdi stres çarkıyla nasıl ilk hareketimiz şu. Ben bu hareketi çok iyi yapıyorum. Üçüyle de deneyeceğim farklı hareketleri. Şöyle ilk önce şu parmaklarımıza stres çarkını tutuyoruz bakın. Şu orta parmağımız ile şu, bu ne oluyor bilmiyorum. Parmağımıza tutuyoruz. Şu şöyle hızlıca döndürüyorum. İyi misiniz? Telefona çarptı. Bir dakika. Güneş, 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 güneş. Bir dakika. Tamam, ekran parlaklığına. Güneş bir gitti ya. Okey. Şimdi şöyle yapıyoruz. Böyle ilk parmağımızdan parmağımıza atıyoruz. Bakın. Şöyle. Orta parmağımızdan bu parmağımıza atıyoruz ama dediğim gibi asetonladığım için bunda olmuyor. Bunu da deneyeceğim. Bakın şöyle. Bunda da olmuyor çünkü bu da titriyor. Bunu da yaparım ama. Bu aşırı hızlı dönüyor.
Bu yerinde duramıyor ki. Bakın. Bunu da yapıyorum tabii ki de. Bunu da yaparım. Şimdi ilk amacım şu. Bunu hızlıca döndürerek şöyle dönüyor zannedin. Şu orta parmağımızdan yavaşça yukarı atıp şu. Yani orta parmağımızın yanımızdaki parmağına atacağız. Şöyle yani. Bu olmuyor bunda. Şöyle atacağız. Bakın. Ya ben biliyorum da bu çok dönüyor. Şunu da şöyle şöyle yavaşça yukarı doğru yapacaksınız. Sonra bunu ben kendim yaptım. Bir de var mı bilmiyorum. Şöyle yapıyorum. Bir dakika. Yapamadım. Neyse. Dediğim gibi bu hareketi de yapabilirsiniz kolayca. Ya pardon. Bu hareketi yapmadan önce ilk önce şöyle bir tek elinizi orta parmağınıza tutmanız lazım. Yoksa bu hareketi yapacağınız için zorlanabilirsiniz. Ya dediğim gibi bu çok hızlı. Bunda pek hareket yapılmaz. Bu stres atmak için şöyle. Bayağı hızlı çünkü. Yani dediğim gibi bayağı hızlı bir stres çarkı olduğu için onunla pek hareket yapılmaz. Ama yani dediğim gibi <clears throat> şöyle bir iki tane stres çarkınız varsa bunlarla rahatlıkla yapabilirsiniz. Şöyle bu da bununla yapabilirsiniz mesela. Kırdım. Neyse. Ya gitti o. Bununla yapabilirsin. Ya fail oluyor arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi onunla da yapabilirsiniz. Yani bu stres çarkı ve diğer gösterdiğim rengarenk olan stres çarkı ile rahatlıkla yapabileceğiniz bir hareket o. İlk önce dediğim gibi orta parmağınız ile döndürmeniz lazım ki daha rahat yapabilirsiniz hareketi. Şimdi hiç sevmediğim stres çarkına geleceğiz. Bunu bana bir arkadaşım vermişti. Bu videoyu izliyorsan <laughs> bittiysen. Bu stres çarkı dönmüyor bile arkadaşlar, yani öyle diyeyim size. <clears throat> Bu stres çarkı dönse zaten Guinness Rekorlar kitabına girecek bir stres çarkı ama dönmüyor işte, sıkıntı orada. Sıkıntı orada olmasa zaten bu stres çarkını ben kullanırım.
Totalde 4 stres çarkım var ama ben bu stres çarkını sevmiyorum. Bu değişik bir stres çarkı. Dönmüyor bile. O yüzden dediğim gibi. Şimdi puanlayalım derseniz puanlayacağım da Allah'ım ya Rabbim şu stres çarkını sevmiyorum. Şimdi ben buna puanım 10 üzerinden 8. Bunu kullanıyorum ben zaten. Seviyorum. Buna 10 üzerinden 10 veriyorum. Bu ilk stres çarkımı. Buna 10 üzerinden 11 veriyorum. Şu ikisi benim best. Buna 10 üzerinden 0 veriyorum. Bu benim dediğim hiç sevmediğim stres çarkı. Aga burası nerede? Nerede? Bu nasıl dönsün? Bu nasıl dönsün? Şuna bakın. Bu nasıl dönsün? Şunu ne biliyor? Bu ne? Bu ne bak? Bu ne aga? Şunlar ne? Abi bak çıktı hemen. Bu adalet değil ki. Bu ne? Yani bu arada bunu veren arkadaşım aynı okuldayız. Aga be. Videocusun selam olsun. Ama çok kötü bir stres çarkı verdin. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Bunda hiç hareket döndüremiyorsun bile, hareket bile yapamıyorsun. Dediğim gibi ilk önce bu hareketi yapmak için bir orta parmağınızla şey yapın. Yani döndürmeniz lazım. Yoksa bu hareketi yapamazsınız. Dediğim gibi şöyle ilk önce döndüreceksiniz. Sonraki videolarda yeni stres çarkı aldığımda sizlere daha yani hareketler göstereceğim bu arada. Bu videoyu hemen yayınlarım büyük ihtimalle. Bu video sizlerden 5 like gelirse çok sevinirim. 5 like iyi bence. Sizlere yardımcı olduysam <coughs> teşekkür ederim. Puh! Ben neden cümle kuramıyorum? Diyeceğim unuttum. Teşekkür ederim 80 abone yaptığınız için. Sizleri seviyorum. Stres çarklarım bunlar. Hadi sizleri seviyorum. Video 5 like istiyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Bye bye.